Değerli dostlar merhaba. Emniyet Genel Müdürlüğü iki bin yirmi üç görevde yükselme sınavı ile alakalı olarak on altı Ekim ile yirmi iki Ekim arasında sınav ücreti olan bin yüz elli T L yatırılması söz konusuydu ve bununla alakalı malum kılavuzda ve sonradan gelen resmi yazışmalarla da her ne kadar teknik problemleri olsa da, e, ücretler yatırılmaya başlandı. Bugün Perşembe ve yarın Cuma, yani yirmi iki Ekim iki bin yirmi üç son gün ve hala bankalarda, A T M'lerde, internet şubelerinde sıkıntılar yaşanıyor, teknik sorunlar yaşanıyor ve özelden de tek tek yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu videoyu tekrar çekme ihtiyacı hissettim. Şöyle ki mobil uygulamadan işlem yapılmıyor. İkincisi, A T M'den ya da internet şubelerinden ya da bankadaki görevliler tarafından yapılacaksa işlem, sakın havale edeceğim ya da havale işlemleri kısmından işlem yapmıyorsunuz. Yapmanız gereken kısım ödemeler, vergiler diye bir bölüm var. O bölümden kurum, polis akademisi, görevde yükselme sınavı diye seçiyorsunuz. T C ve kimlik, T C kimlik numarasını yazdıktan sonra, telefon numaranızı yazdıktan sonra da sistem size bin yüz elli T L'yi onaylayın, yatırın şeklinde uyarı veriyor ve bunu yatırdıktan sonra da çıktı alıyorsunuz. Tavsiyem imzalı bir şekilde şubelerden bu yazıyı çıktı alın ya da internetten yapıyorsanız, e, imzalı kaşeli yaptırın iki suret, bir suretine arkasına adınızı, soyadınızı, sicilinizi yazarak personel şubelerinize mutlaka verin. Makbuzları listesi oluşturulup kılavuzun, e, değerli dostlar beşinci bölümünün onuncu fıkrası diye hatırlıyorum. O kısımda açıkça söylüyor. Personel başkanlığına bildirecek. Bütün personel şubeler bu şekilde bir yazışma yapacak. Bu de, bu sebepten ötürü makbuzları teslim etmeniz kıymetli, önemli. Lütfen usul esasdan önce gelir. Usulü sıkı sıkı takip edin. Evraklarınızı takip edin. Mağdur olmayın. Kolay gelsin.